Merhaba arkadaşlar, Ağır Sağlam Soru Cevap Şovuna hoş geldiniz. Yine ağır sağlam sorularımız var. Fakat bu soruları cevaplandırmadan önce iki küçük noktadan bahsetmek istiyorum. Bazı arkadaşlar tekrar tekrar aynı şeyleri sorup duruyorlar. Bu benim için bir problem değil fakat sizin için problem. Aradığınız cevaba ulaşmakta zorlanıyorsunuz arkadaşlar. Vakit harcıyorsunuz en iyi ihtimalle. Yapmanız gereken Google'da veya YouTube'da ağır sağlam yanına merak ettiğiniz şeyi, işte atıyorum boy uzunluğu, atıyorum kilo verme, atıyorum her neyse artık squat, deadlift neyse aradığınız, onu yazdığınız zaman kolaylıkla ilk 3 sırada muhtemelen aradığınız içeriğe ulaşacaksınız. Vakit kaybetmeyin arkadaşlar. İkinci bahsetmek istediğim noktada kendinize küçük gelen kıyafetleri giymeyin arkadaşlar. Gerçekten çok komik duruyor. Getirdim burada videoyu, kamerayı test ederken baktım bayağı komik duruyor. Yeni gains'ler yapıyoruz demek ki arkadaşlar. Ağır sağlam görevimiz ağır sağlam projesi işe yarıyor. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım. Furkan merhaba, futbolcuların kasları bodyciler gibi değil. Fakat Cristiano Ronaldo'nun kas yapısı, yağ oranı müthiş. Hiç de sakatlanmıyor. Bu nasıl olabiliyor? Bir de Ronaldo'nun vücudu gibi vücut herkes yapabilir mi? Güzel soru. Birkaç soru var aslında sorunun içerisinde. Öncelikle bir futbolcunun bodybuilder kadar kas kütlesine sahip olması tamamen gereksiz olurdu. Zaten herhangi bir insanın bodybuilder kadar kas kütlesine sahip olması baya baya gereksiz olurdu. Cristiano Ronaldo'nun vücudu güzel, performansı, fiziksel performansıyla öne çıkan bir futbolcu zaten. Bunun sebebi arkadaşlar çok düzgün bir antrenman takip etmesi. Ben Cristiano, hani bazen dergilere falan düşüyor Cristiano Ronaldo'nun antrenmanı falan. Tabii ki her gün ne yaptığını bilemeyiz. Ancak gerçekten benim size anlattığım gibi, egzersiz biliminin söylediği gibi kuvvet çalışıyor ve gerçekten güçlü bir sporcu. Özellikle bacakları oldukça güçlü. Onun dışında yağ oranını düşük tutması falan da tabii ki onun işine yarayacaktır arkadaşlar. Yani her sporcu düşük yağ oranında daha iyi performans sergiler. Tabii bu yani bazı exception'lar, bazı istisnalar olabilir bunun içerisinde. Fakat sporcular genellikle yağ oranlarını düşürdükleri zaman daha iyi performans sergilediklerini görüyoruz. Böyle bir korelasyon var. Ronaldo'nun vücudu gibi vücudu herkes yapabilir mi? Yapabilir arkadaşlar. Ronaldo'nun özellikle üst gövdesinde çok fazla kas kütlesi yok. Estetiği de genellikle düşük yağ oranından geliyor. Şöyle söyleyeyim size, ben 2 sene spor yapmış halimdeki fiziğimle şu anki üst gövdem arasında böyle çıplak yan yana fotoğraf koysam zaten çok bir fark görmezsiniz. Aslında bayağı bir fark var. Fakat çok bir fark görmezsiniz. Yağ oranınız düşük olduğu zaman böyle oluyor durum. Ronaldo'nun sakatlanmaması da yine düzgün antrenman yapmasıyla alakalı. Siz de düzgün antrenman yaparsanız, ben zaten bunu nasıl yapacağını size anlatıyorum. Genetiğinizdeki estetiğiniz de düzgünse yağ oranınız düşük olduğu sürece Ronaldo gibi olursunuz ve sakatlanmazsınız doğru çalıştığınız sürece.
İkinci sorumuz Seymur İsmailov diyor ki ağırlık çalışmanın hayatımıza ya da derslerimize ne gibi faydaları var? Güzel soru dostum. Çok uzatmamak adına kısaca cevap vereceğim. Şu şekilde düşünüyorum ben, hayatımızdaki her tecrübe başka tecrübelere ya ön ayak oluyor ya da onlara daha iyi yaşamamız için fayda sağlıyor. Ağırlık çalışması da özellikle fiziksel aktivitede arkadaşlar bence maddi manevi yapabileceğimiz en güzel şeylerden bir tanesi. Öncelikle fiziğimize dikkat ettiğimiz zaman, yani vücudumuza dikkat ettiğimiz zaman bu hani bir sürü fayda sağlıyor. Hem psikolojik olarak hem tabii ki fiziksel olarak sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Daha uzatmak istemiyorum bu noktayı. Fakat ağırlık çalışması da aynı zamanda bizim burada yaptığımız bilinçli ve programlı çalışmalarda disiplin noktasında oldukça faydalı oluyor. Sabır noktasında oldukça faydalı oluyor. Bence fiziksel aktivite ve özellikle ağırlık çalışması maddi manevi, yani derslerde olur, iş hayatında olur, insan ilişkilerinde olur, oldukça faydalı olacaktır. Kesinlikle bir şekilde sporla iç içe olmamız lazım ve bana göre özellikle ağırlık çalışması yapmamız lazım. İsmail Güner diyor ki kas gelişimi zamanla mı yavaşlıyor yoksa belli bir kütleye ulaştıktan sonra mı? Şimdi zamanla kas kütlesinin gelişimi yavaşlamaz. Çünkü kaslarımız zamanla tabii ki yavaşlar. Hani yaşlandığımızı varsaydığımız zaman yavaşlar. Ama bir sene geçti ağırlık çalışmaya başladığından beri. O zaman artık ilk sene yapacağın kazançları yapamazsın. Artık senin için bu süreç geçti. Böyle bir şey söz konusu değil. Kas kütlemiz arttıkça o kas kütlesini daha fazla stimüle edip daha fazla büyütmek zorlaşacaktır. Problem burada ortaya çıkıyor kas büyümesi noktasında. Yani onun dışında zamanla tabii ki yaşlandığınız zaman bazı hormonal faktörlerden dolayı kas gelişiminiz yavaşlayabilir. Fakat senin merak ettiğin bence bu değil. İlki. O sebeple arkadaşlar endişelenmeyin. Eğer antrenmana başladığınız zamanlarda düzgün bir şekilde geçiremediyseniz ilk verimli dönemleri, hani o beginner gains'leri düzgün şekilde geçiremediyseniz bundan çok yani bunun çok problem olduğunu düşünmeyin. Hepsi birer tecrübedir. Her tecrübe dediğim gibi bize faydalı olacak. Düzgün şekilde çalışmaya başladığınız zaman ve aynı zamanda düzgün şekilde yemeye başladığınız zaman oldukça iyi sonuçlar alacaksınız. Bunların ne kadar olması gerektiğiyle ilgili bir sürü paylaşım yaptım. İşte bir ayda ne kadar kas kütlesi eklemeliyiz, ne kadardan az eklersek işte bir problem var ortada falan. Onları takip ettiğiniz zaman genellikle bir problem var mı yok mu anlarsınız. Ahmet Şevki Topuz diyor ki, Furkan kardeşim Muscle Mind Connection olayından bahseder misin? Mesela ben bench press yaparken göğüs kaslarımın %100 çalıştığını hissedemiyorum. Ne kadar doğru yaparsam da hareketi en azından yani formun bozulduğunu düşünüyorum. Özellikle ağır kilolarda çalıştığım zaman bu konuda ne yapabilirim falan filan.
Güzel soru. Arkadaşlar, muscle mind connection dediğimiz işte zihinle kaslarını daha fazla stimüle ediyorsun falan. Bu şuna benziyor. Evrene mesaj göndereyim, bir şey iyi olarak düşüneyim ve evrenden bana işte 1000 lira para gelsin falan. Ne bileyim, böyle hani kişisel gelişim saçmalıkları gibi bir şey bu da, kas gelişim saçmalıkları. Bu arada kişisel gelişim bir saçmalık değil. Ben hani o şekilde bakış açısı saçma. Aynı şekilde muscle mind olayına da bu şekilde bakış açısı saçma. Muscle mind olayı zaten doğru egzersiz tekniğini oturtup doğru kas fiberlerini işin içine dahil etmeyi öğrendiğiniz zaman, i.e. doğru taktik oluyor, bu doğru teknik oluyor. Bunu sağladığınız zaman zaten hani kaslarınız progressive overload'la birlikte günden güne, yani egzersize de adapte olduğunuz zaman günden güne daha fazla stimüle olacaktır. Eğer bench press'te senin göğsün çalışmıyorsa öncelikle hani tekniğin düzgün mü? Tekniği oturtmanda engel olacak şeyler neler? Kas dengesizlikleri, işte sağ sol dengesizlikleri, bu gibi noktalara dikkat etmen gerekiyor özellikle. Veya şöyle de bir şey var arkadaşlar. Her egzersiz herkes için verimli olmayabilir. Ben bench press yaparken göğüslerim çok iyi çalışıyor. Fakat bir başkasının benimki kadar çalışmayabilir. Anatomik yapılardan dolayı olabilir böyle bir şey. Sen de onun yerine başka bir hareket tercih edebilirsin. Hani bu noktada farklılıklar olabilir. Ama onun dışında muscle mind olayı yok. İşte ben zihnimle o kası çalıştığımı düşünüyorum falan, böyle bir şey söz konusu değil. Siz ne kadar sallapati çalışsanız da, ne kadar egzersizleri savurarak yapsanız da, mesela bir olimpik halterciyi düşünün. Adam hani öyle muscle mind'miş bilmem neymiş, yavaş yapayımmış, onların peşinde değil. Ama tekniği defalarca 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 oturttuğu için muscle mind connection otomatik olarak gerçekleşiyor. Yani biz sinir sistemimize öyle şey yapamayız direkt. Onu hani karar verdiremeyiz. O zaten olaya direkt atlıyor. Mehmet Alper Kaya diyor ki, reis, belli bir kilo klasmanında yarışan powerlifterların kilolarını sabit tutarak totallerini artırmalarının olayı nedir? Süper bir soru. Arkadaşlar, kilonuzu sabit tutarak ağırlığınızı artırmanız NŞA'da pek olası değil. Çok çok fazla artıramazsınız. Fakat powerlifting ağırlıkları artırma sporu. Yani powerlifting progressive overload'dan daha fazla da teknikle alakalı olduğu için ağırlıklarınızı, kilonuzu artırmadan da artırabilirsiniz powerlifting'de. Genellikle powerlifting sporcularının ciddi oranda özellikle tecrübeli olanlarının kilolarını artırmadan ciddi oranda güçlerini artırması içerisinde bir sürü oyun dönüyordur işte. Bakalım o yarışmaya giderken adam kaç kiloydu, yarışmada kaç kiloydu yarıştı. Hani su katı olayları falan. Ya da adam belki ilaç şeyini değiştirdi. Ya da ne bileyim hani vücut kompozisyonunu değiştirdi, biraz daha yağ verdi falan. Bu gibi şeyler söz konusu olabilir. Fakat bunun dışında teknik gelişimi. Çünkü powerlifting'de her zaman tekniğinizi daha da ilerleterek ağırlıklarınızı artırabilirsiniz. Bunun hiçbir zaman sonu olmayacaktır.
Dediğim gibi ben daha önce bir videoda söylemiştim. 160 kilo deadlift yaparsın, 180'i yaparken tekniğin bozulur. 180'e oturtursun, 200'ü yaparken tekniğini tekrar değiştirip 200'ü yaparsın falan filan. Bunlar gayet işin içinde olası faktörler. Daha iyi peaking, daha iyi programlama, o gün daha modunda olma falan. Hepsi bunların içerisinde çok faktör var. Ali Korkmaz diyor ki dövüş sporlarıyla vücut geliştirme ile ilgili bir video yapar mısın? Bu sporla uğraşıyorsak haftada kaç gün kas çalışmalıyız ve neleri önerirsin? Teşekkürler. Dostum güzel soru yine. Ağırlık çalışmasıyla beraber dövüş sporlarıyla herhangi bir spor yapıyorsanız arkadaşlar ağırlık çalışması sizin için kuvvet çalışması olacağı için oldukça faydalı olacaktır. Kuvvet de kasa tekabül ediyor düzgün şekilde beslendiğiniz zaman. Şimdi siz zaten bir teknik çalışması ya da spor spesifik çalışma yaptığınız için ne bileyim hani boks yapıyorsan boks çalışman lazım. Sen burada ağırlık çalıştın diye boksun sonsuza kadar artacak diye bir şey yok. Teknik daha çok çalışman lazım. Fakat ağırlık çalışması da yapman lazım kuvvetlenmen için, hızlanman için. Bunları haftada 1-2 gün, maksimum 3 gün. O da yapacağın hani o da senin durumuna göre. Maksimum 3 gün çalışman lazım. Tavsiyem sana 2 gün ya da 1 gün çalışman. Hani çok iyi beslenirsen, kendini kampa dahil edersen falan haftada 3 günde çalışabilirsin. Çalışmalarında genellikle güç çalışması olacak. Çok fazla yani hipertrofi çalışmalarını sezon dışında yapmanı tavsiye ederim. Sezon içerisinde güç çalışmaları yap. 5 tekrar 6, düzgün teknik, patlayıcı şekilde egzersizleri yapmak falan, bunları sana tavsiye edebilirim. Zaten bu konuda bir videom da var, onu da izlemeni tavsiye ederim. Kadir Şenkaya diyor ki MCT Oil ve Spinat extract ile ilgili videolar supplement serisine eklenirse iyi olur. Öncelikle buna cevap vereyim. MCT Oil güzel bir yağ arkadaşlar. Zaten aldığımız gıdaların içerisinde de var fakat ayrıca da bunu satıyorlar sanırım. Son zamanlarda moda oldu. Tıpkı Hindistan cevizi yağı gibi ve Hindistan cevizi yağından daha da olumlu olduğu söyleniyor. Bu arada bu araştırmaları çok da kurcalamadım. Yani emin değilim. Fakat genellikle güvendiğim insanlar camiadan bunun iyi olduğunu söylüyorlar. Ona binaen size söyledim. Kendim okumadım henüz çok bir şey. Onun dışında Spinat Extract'ta arkadaşlar bu konudaki araştırmalara baktığımız zaman yani zannetmiyorum paranıza değecek bir supplement olduğunu. İkinci kısma gelelim sorundaki Resistance Band'i antrenmana nasıl dahil edebiliriz? Mobilite, ısınma ya da direkt antrenmanda nasıl, hani ne olarak kullanabiliriz? Öncelikle arkadaşlar Resistance Band dediğimiz bu. Ben bunu arkadaşlar AliExpress'ten aldım. Hem de bu soruyu soran arkadaşım bana sormuş, demiş işte bu ürünleri alayım mı falan diye link göndermiş dedim ben. Gayet uygunmuş, alayım dedim ben de. Aldım ve çok da uzun olmayan bir süre içerisinde geldi. Uygun fiyata geldi. Fakat bu üründen açıkçası çok yani Alanının en iyi ürünü değil diyeyim. Yani çok kötü bir şey değil. Yine iş görür. Fakat alanın en iyi ürünü değil. Tavsiyem AliExpress'ten bunu alın. Her spor salonunda olması gerek ama bizim ülkemizdeki spor salonları ne yazık ki işe yarar şeyler yerine işe yaramayan şeyleri tercih ediyorlar. Eyvallah, saygımız var. Peki ne işe yarıyor bu ürün? Bu resistance band. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hani şey bir şey, yani sağlam bir şey. Öyle çok direnci yüksek olan bir bant. Evde çalışıyorsanız direkt bununla antrenmanlar yapabilirsiniz mesela. Gördüğünüz gibi işte front raise yaparsınız, ayağınıza bağlarsınız, başka bir şey yaparsınız falan. Hani bir yere asarsınız, oradan işte çekişler yaparsınız. Şöyle sırtınızı alırsınız, şınavlar yaparsınız falan. Bir sürü seçenek söz konusu bunu kullanırken antrenman yapmak babında. Fakat salonda çalışan arkadaşlara ne noktalarda yardımcı olur? Birincisi, arkadaşımız mobiliteden bahsetti. Mobilite açısından yardımcı olur. Örneğin hip fleksörlerinizi esnetiyorsunuz. Ben açıkçası hip fleksörlerimi esnetmek istiyorum. Fakat normal hip fleksör esnetmesi benim için çok da yeterli olmuyor. Sanki biraz daha fazla zorlamam gerekiyor. Bu gerçekten böyle, fakat siz de böyle düşünüyor olabilirsiniz. Ya da bunu başka bir bölge için düşünüyor olabilirsiniz. Ya da bunu şu şekilde tutup işte trisepsinizi böyle esnetmek istiyor olabilirsiniz. Bu direnç bandı size istediğiniz yönde direnç sağlama olanağı verdiği için bir yere asarsınız, işte atıyorum esneteceğiniz yönde ters yönde bir direnç sağlarsınız ve daha güzel şekilde esnetirsiniz. Mobilite açısından böyle bir faydası olur. Bununla ilgili egzersizleri ben de yavaş yavaş kanala eklerim, fakat yani ben bu tip şeyler her salonda olmadığı için yani 100 kişinin işine yarayacak bir şey için video çekmek de istemiyorum açıkçası. Daha çekeceğim çok video var çünkü. Mobilite kısmında böyle faydası olur. Alın bunu bence. Türkiye'de de satılıyor ama biraz pahalı gelmişti açıkçası. Bilmiyorum, onları da denemem lazım. Belki alır denerim. Bundan iyilerse onları tercih edin. Bu keserse bunu tercih edin. AliExpress'ten alırsınız. İkinci noktada bununla hız çalışmaları yapabilirsiniz. Örneğin bunu barbele dolarsınız, barbele şu şekilde. Ve bununla ayağınızı şu kısmına, orta kısmına ayağınızı basarsınız. Bunu barbelin etrafına dolarsınız ve yerden mesela deadlift yaparsınız. Hızlı deadlift. Veya aynı şekilde bench press için de benzer bir şey. Bunu sırtınıza alırsınız. Bench press'in üst kısmını zorlaştırırsınız falan. Bundan iki tane alırsınız, yanlara koyarsınız. Bir şekilde tutturursunuz yere ve yine hız çalışması yaparsınız. Bunu arkadaşlar, bunun faydası nedir? Şimdi egzersizlerde bizim strength curve dediğimiz bir muhabbet var. Egzersizler kimi kısımda kolay olur, kimi kısımda zor olur. Mesela deadlift'i yerden sökmek en zor kısmıdır. Yukarılara doğru geldikçe egzersiz kolaylaşır. Fakat bunu bağladığınız zaman egzersizin o strength curve dediğimiz muhabbet her yerde eşitlenir. Yani yukarıda da zorlaşır bu sefer mesela. Ya da biceps curl yapıyorsanız buraya kadar geldikten sonra burası çok kolay olacaktır. Fakat kabloda curl yapıyorsanız buraya geldikten sonra da direnç size zor gelecektir ve daha fazla bir gerilim, daha fazla kas gelişimine neden olacaktır. Hız çalışmasında da hafif bir ağırlıkla beraber bunu yaptığınız zaman daha patlayıcı şekilde çalışacaksınız. Daha fazla kas fiberini uyaracaksınız ve dolayısıyla daha fazla teknik gelişimi, daha fazla patlayıcı kas gelişimi falan filan hepsini sağlayabilirsiniz. Yani bu direnç bantlarının bir sürü kullanım yönü var. Dediğim gibi isterseniz bunlarla direkt egzersiz yapabilirsiniz. Yeterli zorlukta olduğu zaman. İsterseniz bunlarla mobilite çalışmaları yapabilirsiniz. İsterseniz bunlarla strength curve'ü değiştirerek kas ve güç çalışmaları yapabilirsiniz. Sorunda başka ne demiştin? Unutmadan onu da söyleyeyim. Mobilite, ısınma. Isınma için mesela rotator cuff'ları ısıtıyorsunuz. Dumbbell'la bunu böyle böyle yaptığınız zaman ya da böyle böyle yaptığınız zaman direnç aşağı doğru. Fakat bunu bir tarafa asıp bununla bu şekilde çekiş yaptığınız zaman ya da işte her neyse rotator cuff'larınızı ısıtabilirsiniz. Bildiğiniz kablo görevi görüyor yani. Bir sürü faydası var. Herkese tavsiye ederim. Her salonda bulunması gerekiyor. Fakat yok. Utku Özkan diyor ki Menno deadlift'in kas kütlesi için iyi bir egzersiz olmadığını söylüyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Dostumuzun gönderdiği linkte de tam olarak deadlift'ten bahsedilen kısım sanırım burası. Ve burada da Menno diyor ki deadlift çok da iyi bir kas ekleme aracı değildir diyor. Çünkü diyor ilk olarak deadlift genellikle konsantrik kasılmak için, konsantrik kasılmalarda hareketin pozitif kısmında kullanılıyor diyor. Bu kas gelişimi için yeterli değildir diyor. İkincisi deadlift'in range of motion'u problemlidir diyor. Çok yeterli range of motion yok diyor. Üçüncüsü deadlift'te çalışan kas grupları diyor slow twitch dominant oldukları için diyor daha fazla volume lazım gelişim için diyor. Bunlar için deadlift yeterli değildir diyor. Çünkü deadlift'i high volume'da yaptığınız zaman, yani çok set yaptığınız zaman nervous system'i, yani sinir sistemini zorlayacaktır diyor. Özetle deadlift everything little little için 10 numara bir egzersizdir fakat hiçbirinde usta bir egzersiz değildir diyor. Bodybuilder'lar diyor daha spesifik egzersizlerde kullanırlarsa iyi olur diyor. Peki Ağırsağlam bu konuda ne düşünüyor? Menno'nun güzel noktalara parmak bastığını söyleyebilirim. Ben de bunu egzersiz seçimi kısmında bahsetmiştim. Fakat Menno'nun yanıldığı bir şey var ki burada olumsuz olarak gösterdiği noktaların tam aksine ben de olumlu bir sürü şey söylerim. Ve söyleyeceğim şeylere de inanıyorum açıkçası. Yani deadlift'i övmek için söylemiyorum bunları. Birincisi, Reverse engineering yapalım. Tersten gelelim. Deadlift, everything little little, yani hep her şeye yardımcı olan fakat hiçbir şeyde kas gelişimi noktasında en iyi olmayan bir egzersiz. Doğru. Çünkü hiçbir compound egzersiz bir kas gelişimi için yani direkt olarak onu en iyi yapan egzersiz değildir. Mesela sen bench press yerine direkt göğsünü izole eden bir şeye otursan göğüs gelişimi için daha iyi olacaktır. Fakat ben egzersiz seçiminde bunu detaylı olarak anlattım. Biz mümkün olduğu kadar everything little little tarzındaki egzersizlerle altyapıyı oluşturmamız lazım. Yani bu deadlift'in izole olarak hiçbir kası geliştirme noktasında en iyi olmaması ki bunu da düşünmüyorum. Birazdan buna da geleceğiz de. Diyelim hiçbir kas grubu için deadlift en iyi değil. Yine de deadlift yapmamamız gerektiği anlamına gelmiyor. Şimdi konsentrik noktasına gelelim. Diyor ki deadlift yani sadece konsentrik kasılmada iyi, işte eccentric kasılmada falan o kadar iyi değil. O yüzden kas gelişimi noktasında iyi değil. Katılmıyorum ben buna. Birçok ünlü antrenör konsentrik kasılmaların kas gelişimi için 10 numara olduğunu söylüyor. Özellikle patlayıcı şekilde yani kuvvetli şekilde verilen konsentrik kasılmalar. Glenn Pendlay bunun örneklerinden bir tanesi. Ünlü, hani ondan daha iyi bir isim söyleyemeyiz herhalde. Şimdi ben de deadlift yapıyorum ve deadlift'in genellikle çalıştığı kas grupları kalça, hamstringler, işte erektör ve tutuş gücü kasları, forearmlar, bilmem neler. Bu kaslar gerçekten yaptığın düşük volümdeki, yani ben deadlift'i çok fazla yapmıyorum. Benim programlarıma bakarsanız özellikle 5x5'te mesela bir set 5 tekrar deadlift var. Koca hafta boyunca 5 tekrar deadlift var. Fakat baktığımız zaman ki ben eccentric kasılmalarında genellikle atıyorum. Özellikle buraya zemin getirdikten sonra, kaldırdıktan sonra atıyorum. 5 tekrarı sadece konsentrik şekilde yapmama rağmen hayvan gibi erektör gelişimi var bende. Sırtımın en iyi bölgesi belki erektör kaslarıdır. Hani Instagram'daki videolarımda falan görüyorsunuz, sırtımda böyle bir yarık var gördüğünüz. İşte onun çevresindeki kaslar erektör kasları. Ve baktığımız zaman deadlift bu kaslar slow twitch olursa olsun, onları geliştirmede çok zayıf bir egzersiz değil. Kaldı ki slow twitch dominant olması bir kasın single'larla double'larla gelişmeyeceği anlamına da gelmiyor. Slow twitch kasları da zorlandığınız yerde yine kasıyorsunuz. Daha önce yine bir videomda bahsettiğim gibi ister 20 tekrar yapın, ister 1 tekrar yapın. Eğer direnci doğru olarak ayarlarsanız, yani bir tekrarda doğal olarak ağır gireceksin, 20 tekrarda doğal olarak hafif gireceksin. 20 tekrarda hafif girdiğin zaman atıyorum 15. tekrardan sonra slow twitch kaslar daha fazla kasılmaya başlayacak. Bir tekrarda ağır girerken egzersizde zorlandığın kısımda o kas lifleri kasılmaya başlayacak. O yüzden yani Menno da dese, babanız da dese, kim derse desin slow twitch, fast twitch diye egzersizleri öyle kolay kolay ayıramayız. Onun dışında ben de şunu derim. Kalçalarda fazla fast twitch kas dominant bir kas grubu. Kalça kasları, gluteuslar. Özellikle deadlift yapıyoruz. Nasıl? Çünkü çok fazla ağırlık kullanabiliyoruz. Hani buralardan çok fazla bir yere varamayız. Yani Menno tam bir bodyci. Tabii ki yani onun dediği şeye ben Saygı duyuyorum. Menno da zaten benim size sürekli söylediğim, özellikle yeni başladığınız zaman temel egzersizlerden vazgeçmeyin fikrine katılıyor. Çünkü buna katılmamak zaten pek mantıklı bir şey değil. Yeni başlayan insanlar için zaten deadlift yapacaksınız. Daha sonraki insanlar için ben yine de deadlift'i antrenmanınızda tutmanızı, onun üzerine izoleler eklemenizi öneriyorum her kas grubu için. Fakat Menno şunu diyebilir. Beginnerken yapın. Daha sonra deadlift'i yapmadan da izole olarak çalışabilirsiniz mesela kaslarınızı. Bunda zaten bir beis, bir problem yok. Yine de burada az önce bahsettiğim noktalardan dolayı Menno'ya katılmıyorum. Yani bir konsantrik de yeterli, yeterli ağırlıkta çalışıyorsanız. Çok fazla volüm girmenize de gerek yok. Dediğim gibi ben zaten deadlift'te çok fazla volüm girmiyorum ama ne hikmetse deadlift kaslarım vücudumdaki en gelişmiş kaslardan. Ve üçüncüsü de fast twitch, slow twitch. Buralardan çok da çok yani bir yerlere varamıyoruz. Yani onunla çok da ilgilenmenize gerek yok. Ve dördüncüsü zaten deadlift'i beginner tayfa, yani ilk 3 sene muhakkak muhakkak antrenmanında bulundurmalı. 4 plate'i gördükten sonra, yani 150-180 kilo gördükten sonra zaten antrenmanınızdan komple bile çıkarsanız ben de size bir şey demem. Burak Özen diyor ki Furkan merhaba, lordozlu birinin deadlift yapması kötü müdür? Karın kaslarını ve kalçayı güçlendirip beli esneten birinin lordozu deadlift yaptığı için daha da ilerler mi? Sonuçta deadlift kalçayı güçlendirdiği gibi beli de güçlendiriyor diyor. Çok güzel soru. Evet, problem olabilir. Şöyle, kesin olacak diye bir şey yok fakat eğer hissediyorsanız böyle bir şey, bence deadlift'i özellikle volume olarak hiç yapmayın. Dediğim gibi haftada 5 tekrar yapın, bırakın. 5 tekrar yapın, bırakın. Ondan sonra kalça için mesela hip thrust yaparsın, lunge yaparsın, squat yaparsın. Onlar da kalçanı daha fazla geliştirirsin. Yine karnını da ayrıca izole olarak çalıştırırsın. Özellikle deadlift'te volume gittiğin zaman ve deadlift mekaniğin bel kaslarını daha fazla güçlendirmeye meyilliyse, ki sen lordozsan muhtemelen öyledir, yapma. Ve son sorumuz başlama fobisi diyor arkadaşımız. 2 aydır sizi takip ediyorum. İyi ki keşfetmişim. Size sorum şu diyor. Sizi izlemeye başlayınca spora tekrar başlama kararı aldım. Eve bir sürü ekipman aldım. Sitenizde programları zaten işte kağıda yazdım, duvara astım. Kafama sorular takılıyor. Acaba hareketi yanlış mı yaparım? Yanlış yaparsam bana bir zararı olur mu? Hareketlerin nasıl yapıldığını gösteren videolarınızı izledim ama diyor yine de hareketi yaparken doğru yapıp yapmadığımı anlayamam diyor. Bu yüzden ben de başlama fobisi oluştu. Ne yapmalıyım? Teşekkürler. Aslında senin yaşadığın şeyler Hangi alan olursa olsun insanların ilerlemesini engelleyen fenomen. Yani insanlar bu analiz paralizi oluyor genellikle bu çağımızda, çünkü çok fazla bilgi var, hep araştırıyoruz, yanlış yapmaktan sürekli korkuyoruz ve hiç harekete geçmiyoruz. Ya da genel olarak hani eski kitaplardan falan da anladığımız kadarıyla insanlar harekete geçmeyi bir şekilde sevmiyorlar, korkuyorlar bundan. Ama bir şey başarmak istiyorsak harekete geçmemiz lazım. Şimdi ben bununla ilgili zaten video bile yaptım, işte analiz paralizini falan açıkladım ne olduğunu. Yani yanlış yapsam bile, yanlış yaptığından emin olsam bile yine de harekete geçmen lazım. Yanlış yaptığından emin olduğun zaman da demen lazım ki evet, bunu nasıl düzeltebilirim? Çünkü hiçbir şekilde hani harekete geçmediğiniz zaman hiçbir zaman düzeltemezsiniz. Ama harekete geçip yanlış yaptığınız zaman onu düzeltebilirsiniz. Yani çünkü o bir tecrübe olur artık sizin için. En iyi yapana kadar ben harekete geçmek istemiyorum dediğiniz zaman hiçbir zaman en iyi yapamazsınız. Mesela size kendimden örnek vereyim. Ben bu videoları yapıyorum. Videoları yapmaya başladığımız zaman Semih'le beraber hiçbir hani bir dakika bile düşünmedik. Direkt atladık videoları yapmayı. Direkt elimizde ne varsa onları sahaya sürdük. Elimizdeki bütün kartları oynadık. Daha sonra edindiğimiz tecrübelerle elimizdeki kartlar gelişti. Konuşmamız daha düzeldi, video kalitemiz daha düzeldi, edindiğimiz bilgiler daha düzeldi. İnsanlarla ilişkimiz hani daha fazla abone kastık falan filan. Şimdi düşündüğüm zaman eğer ben hiç bunları yapmış olmasaydım, hiç en başta başlamış olmasaydım şu anki tecrübelerimin hiçbirisini elde etmiş olmazdım. Ve aradan şunu deseydim mesela, ben biraz daha kendimi geliştireyim ondan sonra bu videoları yapıp insanlara hizmet etmeye başlayayım deseydim yine aynı şeyleri yaşayacaktım. Sen de aynı şekilde eğer bir yanlış yapacaksan, eğer hani bir yanlış yapman gerekiyorsa yap onu en kısa zamanda ve onu çözmeye bak. Zaten yani elinizde yeterince bilgi var, elinizde yeterince yol var. Hani artık ne yapmamız gerektiğini bilmediğimiz bir dönemde değiliz. Ne arıyorsanız internette onunla ilgili içerik var. Yani sen how to ile başlayan, hani how to dünyasındayız şu anda yani. How to dediğin her şeye dair bir içerik var. Nasıl şunu yaparım, nasıl bunu yaparım. Sana sürekli yol gösteren birileri var. Ama gördüğümüz üzere yine insanların büyük bir kısmı harekete geçmekte zorlanıyor. Bu da arkadaşlar az önce bahsettiğim analiz paralizinden, işte harekete geçme korkusundan, yani bu gibi şeylerden ortaya çıkıyor. Dediğim gibi harekete geçin direkt. Yani hiçbir şey kaybetmezsiniz. Dedim, ben sakatlanmazsınız zaten. İnsanlar zannediyorlar ki işte ben yanlış bir şey yapacağım, bir anda omurgam parçalanacak. Adam deadlift yapmaya korkuyor. Yerden bir şey alıyorsun halbuki çok basit bir şey. Nasıl yapıldığını da gösteriyorum. Ama adam diyor ki işte aman ya bir şey olur bize falan. Yani bu şekilde yaşayamazsınız arkadaşlar. Bu şekilde hiçbir yere de varamazsınız işin Şey hani harekete geçeceksiniz.
You just gotta do it.
Evet arkadaşlar, söylemek istediklerim bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Önümüzdeki haftanın soru cevapları için aşağı yorumlarınızı bekliyorum, sorularınızı bekliyorum. Dediğim gibi önce bir arama yapın. 20 saniyenizi almaz. Daha sonra yine istediğiniz şeyi yani olabildiğince derinlemesine, olabildiğince detaylarıyla beraber sorabilirsiniz. Ben de zaten istediğim nokta bu. Daha fazla detaylı size bilgi vereyim. Yani neredeyse 1,5 senedir, 2 sene olacak video yapmaya başladığımdan beri. Hani sürekli gaza basalım, sürekli vitesleri artıralım, sürekli birbirimize daha iyi şekilde yardımcı olalım istiyorum. Görüşmek üzere.